Dışarıdan da Malatya'dan da bir ekip getiriyorum, tamam mı? Şimdi Malatya'dan bir ekip gelecek. Eğer buralarda bulamazsak robot getireceğiz. Daha e, yanınızdayız. Bir önce bulmak istiyoruz.
İnşallah.
Sizden yardım istiyoruz. Şöyle kalabalık bizi çok oyalar.
İnşallah.
Açığa çıkmamıştır. Biz onu bir önce inşallah bulur teslim ederiz, tamam mı?
İnşallah, inşallah.
Sizden sadece destek bekliyoruz.
Tamam.
Tamam mı abi? Tamam. Sen Hasan'la irtibatlı ol, tamam mı? Onu bölgeye doğru yaklaştırırsın. Hadi.
Görüldüğü bölge koy. Akşam bir dalış yaptık. Yine onun biraz berisine yap. Orada, normal. Orada normal. Bizim limitlere uyuyor. Oraya dalış.
Ne kadar derinlik şu an, aynı mı? Evet, şu alanda şey var.